Evet sevgili Sibel'in cildine peeling yaptı hocam. Mısır unu ve sütle.
Tamam.
Emineciğim mikrofonumuz yok değil mi? Şimdi tabii biz Sibel'in cildine az önce reklam arasında dokunduk. Kendi aynen şöyle dedi hocama gelip. Hocam dedi cildimde o kadar çok şey fark etti ki anında. Yani bugün denediğinizde gidip yüzünüzü yıkadıktan sonra anında etkisini göreceğiniz, hemen bir fark edeceksiniz.
Hemen fark edecek. Hemen fark edecek. Evet.
Özellikle ellerde böyle çatlaklar varsa, ellerde tahrişler varsa süper bir formül.
Ya.
Sibel, bir iki duygunu da seyircilerimizle paylaş istersen. Nasıl oldu?
Yani çok güzel oldu, yumuşacık. Denemenizi tavsiye ediyorum.
<laughs> Peki, teşekkür ediyorum. Dur kal burada, sana daha güzel başka formüller de yapacağız. Cilt kırışıklıklarına iyi gelen, gözenekleri sıkıştıran mucize bir maske tarifi vereceğiz.
Tamam.
Şimdi cildinizde böyle minik minik gözenekler açıksa o cildi yaşlı ve yorgun gösteriyor. Dolayısıyla yaptığınız makyaj bile ya da makyaj yapmasanız dahi cildinizde kirli bir görünüm oluşuyor. Şimdi bu görünümü ortadan kaldıracak o muhteşem tarif gelsin bakalım ekrana. Hangi malzemelerle yapıyoruz bunu? Evet hocam, şimdi söz sizde. Mahlebimiz var, balımız var, yoğurdumuz var.
Bir çay kaşığı kadar mahlep. Bir çay kaşığı kadar bal ve bir çorba kaşığı kadar da yoğurdumuz. Süzme yoğurdumuz. Bundan bir maske yaptık. Bu da lütfen hanımlar yapınız. Çok basit, çok kolay, çok güzel bir maske. Ne koyduk? Mahlep koyduk, bal koyduk ve yoğurt koyduk. Bakın bu şekilde.
Bir dakika, kırışıklıklara iyi gelen dedik. Aynı zamanda gözenekleri de sıkıştıran bir formül değil mi bu?
Gözenekleri de sıkıştıran, evet.
Hem kırışıklığa iyi gelirken hem de gözeneklerinizi sıkıştırıyor.
Hem gözenekleri sıkıştıran, cildinizi toparlayıcı, besleyici. Gördüğünüz gibi bunu cildinizin her yerine uygulayabilirsiniz.
Şimdi bunu nasıl uygulayacağız?
Bunu aynen siz bir zahmet uygulayıverin.
Yine Sibel'cim sen de uygulayacağız. Bu formülleri uygularken hocam göz çevresine sürmeden uygulamamız gerekiyor değil mi?
Evet, doğru söylüyorsun, doğru söylüyorsun. Çok güzel oldu.
Var mı sizin ekleyeceğiniz? Bu arada ben uygulamayı yaparken
Yok, çok güzel oldu. Hiç ekleyeceğim bir şey yok. Şimdi bunu güzelce yapalım. Bunu kurumasını bekleyeceğiz normalde. Bir saat, 2 saat kadar bekleyin böyle. Güzelce yüzünüzde kurusun. Kuruduktan sonra hemen yıkayabilirsiniz.
dudak üstüne sürüyor muyuz?
Her yere, her yere sürebilirsiniz. Korkmadan sürebilirsiniz.
Göz altları hariç mi?
Göz altlarına bile sürebilirsiniz bunu ama bu o kadar güzel bir şey ki hiç korkulacak bir şey yok, tehlikeli bir şey yok.
Yumuşacık.
Bir tek çok ender bir şekilde size mahlep ve bal alerji yapıyorsa onlar da, onun dışında herkesin sürebileceği, genç yaşlı herkesin sürebileceği çok faydalı bir şey. Şuraya biraz daha çok. Heh, tamam.
Hocam bir şey söyleyeyim. İnsan sürerken yemek bile istiyor. <laughs> Neden biliyor musunuz?
Ama zaten evet çok güzel, çok mahlep ve
Mahlebin bir kokusu var ya, o kadar güzel ki.
Ne kadar bekleteceğiz hocam bunu?
Şimdi dediğim gibi kuruyana kadar bekleyin. Vaktiniz yoksa hemen çabucak yıkayabilirsiniz. Ama vaktiniz varsa 1 saat 2 saat dursun. Çok mucize bir şey. Şimdi ben kızımızdan bir şey daha isteyeceğim. Gene bir cildini yıkayıp gelsin. Ondan sonra bir de oraya bir yağ sürelim. Onu da göstereyim hemen.
Peki siz normalde bunu bir saat bekleteceksiniz.
Bekletin.
Bir saat cilde beklettikten sonra onu zaten böyle kuruduğunu göreceksiniz.
Kurusun. Soğuk suyla yıkayın. Dökül. Evet, kuruyacak.
Soğuk suyla mı yıkayacaklar?
Soğuk suyla. Kesinlikle soğuk suyla.
Buz gibi suyla.
Evet, suyla yıkayacak.
Belki program başında söyledik ki hocam sodalı karışımımız mesela.
Ha, onunla yıkamak daha güzel olur.
Ondan sonra onu da yapabilirler değil mi?
Daha güzel olur. Bravo.
Sodayla da yıkayabilirsiniz. Peki Sibel'cim o zaman bir saat beklemeyecek.
Doğru, doğru. Hemen hemen yıkasın gelsin.
Yine ona ihtiyacımız var.
Ondan sonra bir yağ süreceğiz.
Bu karışım için malzemeleri bir kez daha ekrana getirelim.
Hemen
Kaçıranlar ve izleyemeyenler için, not alamayanlar için.
bir çorba kaşığı yoğurt, bir çay kaşığı bal, bir çay kaşığı mahlep.
Evet, mahlep. Peki Sibel'cim az sonra tekrar seni alacağız. Şimdi cildinize iyi gelen bir karışımdı bu. Gözenekleri kapatan bir karışımdı. Kırışıklığa iyi gelen bir formüldü. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi bu arada bir şunu gösterelim. Bakın ne kadar güzel erime yaptı.
Evet.
Ne oldu görüyorsun, yumurta kabukları limonun içinde iyice eriyor.
Şimdi hemen reklamdan sonra programımıza yeni katılan sevgili seyircilerimiz varsa şöyle kanallar arasında gezerken Beyaz TV Hayatta Her Şey Var'a takılıp kalanlar varsa bakın bu formül, şu anda ekrana getirdiğimiz bu formül özellikle kadınların ve erkeklerin bu karışım kemik sağlığını güçlendirecek, kemik erimelerine iyi gelecek.
Erimelerine.
Yani vücudunuzda böyle kemiklerinizde ağrılar varsa doğal kalsiyum kaynağı.
Aynen.
5 tane yumurta kabuğunu şöyle havanda bir güzel dövdük. Sonra içerisine 10 tane limon suyunu ekledik. Bir tutam hibiskus koyduk. İçerisine gördüğünüz gibi sanki karbonat atmışçasına, sanki soda koymuşçasına köpük köpük oldu. Bunu dolapta tam bir hafta bekletiyoruz.
Bekletiyoruz. Ama arada arada gidip gelip şöyle karıştırıyoruz.
Sonra
Bakın şöyle hep karıştıralım. Bakın ne kadar güzel bir rengi de oldu. Görüyor musunuz? Gene köpürüyor. Ne oluyor? Kalsiyumlar güzelce iyice eriyor.
Leyla Yılmaz hanımefendi sormuş az önce. Yumurta kabuklu kalsiyum yapımı için süzüp bir hafta mı dolapta bekleteceğiz? Nasıl kullanacağız?
Hayır. Yanlış anlatmışız.
Kaçırdım demiş.
Bizde kabahat, belki güzel anlatamamışız. Yumurta kabuğuyla beraber bir hafta böyle bekleyecek.
Evet.
Bir hafta sonra süzeceğiz. Bir hafta sonra tülbentle güzelce süzeceğiz. Bir tülbentle süzeceğiz. Süzdükten sonra o kalan karışımı buzdolabında soğuk bir yerde bekleteceğiz. Ondan sonra da onu istediğimiz zaman bir çorba kaşığı her gün yapın. Ama ben de kemik erimesi çok, sabah akşam bir çorba kaşığı yapın.
Diyelim ki midenizde problem var. İçerisinde limon olduğu için çorbalara katıyorsunuz, yoğurda katıyorsunuz. Ama bir şekilde sevgili seyircilerimiz mutlaka ve mutlaka Bunu uygulayın.
Aynen öyle.
Özellikle kalsiyum açısından vücudunuzda bir eksik varsa.
Doğru söylüyorsun. Çok güzel. Şimdi
Şimdi Sibel geldi hocam.
peelingimizi yaptık. Önce mısır unu peelingli temizledik.
Evet. Hı hı.
Maskemizi yaptık. Şimdi de en son onu nemlendirici bir yağ yapıyoruz.
Ben şöyle geçiyorum.
Bu yağlar mucize yağlar, sakın kaçırmayınız. Hepsini yapınız. Ne yapıyoruz? Bir tatlı kaşığı kadar üzüm çekirdeği yağı.
Geçtiğimiz programlarda üzüm çekirdeği yağı yaptık sevgili seyircilerimiz.
Yağ.
Hem de evde yaptık.
Evet.
Doğal üzüm çekirdeği yağını ben izleyemedim, kaçırdım diyorsanız YouTube Hayatta Her Şey Var kanalımızda arkadaşlarımız onları böyle ayrı ayrı videolar halinde size ulaştırıyorlar. YouTube'a girdiğinizde Nur Viral'le Hayatta Her Şey Var. Orada doğal üzüm çekirdeği yağı nasıl yapılıyor? Kıymetli hocam canlı yayında geçtiğimiz haftalarda sizin için yapmıştı. Evet hocam, cilt yenileyen kırışıklık yağı
Üzüm çekirdeği yağı, buğday yağı, hepsinden birer tatlı kaşığı koyuyoruz. Bunlar birer mucize ve kayısı çekirdeği yağı. Önümüzdeki günlerde size kayısı çekirdeği yağını da evde yapalım. Nasıl yapıldığını gösterelim. Bunların hepsi bir başlı başına bir mucize. Lütfen hepiniz bu yağları kullanınız. Cildinize kullanınız ki göreceksiniz ne kadar değişik, ne kadar güzel olacak. Sakın ihmal etmeyiniz. Ve olmazsa olmazımız bir tatlı kaşığı da ozon yağı. Ozon yağı saf zeytinyağıdır esasında. Zeytinyağının içinden ozon gazı geçildiği için öyle denmiştir. Bulamayanlar sadece zeytinyağı da koyabilirler. Şimdi bu karışımı güzelce cildimize uygulayacağız. Bunu elinizde uygulayabilirsiniz ya da fırçayla şöyle hafifçe bir uygular mısın sen? Ha, şöyle bir güzelce al, istediğin gibi uygula.
uygulayayım hocam.
Şöyle ince bir tabaka sürelim.
Şimdi yine kuru ve temiz bir cilde yapıyoruz bunu.
Ha, tamam, güzelce yıkadı, maske bitti. Şöyle ince alttan başlayıp nasıl istersen ona göre güzelce sür anneciğim. Hafif.
Yine göz çevresini ayrı tutarak yapıyoruz değil mi hocam?
Ne kadar? Hafifçe, evet, hafifçe sür.
Her cilt tipi uygulayabiliyor mu?
Hepsi uygulayabilir. Biraz sonra göreceksiniz ki bu kardeşim bunun biraz sonra emdiğini göreceksiniz. Ve her yere kullanabiliriz.
Peki ellerimize kullanabiliyor muyuz?
Ellerinize, ayaklarınıza, nereye istiyorsanız uygun. Tamam, yeter artık yayalım.
Peki bir şey daha soracağım. Mesela bu yağ yaptık. Bu yağ yaptıktan sonra ne kadar buzdolabında bekletebiliyoruz?
Ha.
Bekletebiliyor muyuz? Yoksa yaptığımız...
Bu yağ korkmadan buzdolabında çok rahat bekleyebilir. Bu karışım bir hafta 10 gün hiçbir şey olmadan bekleyebilir. Çok rahat.
Evet.
Evet.
Pırıl pırıl. Tabii yağdan dolayı pırıl pırıl duruyor ama.
Şimdi biraz sonra bir bekleyeceğiz. Biraz sonra emsin. Kardeşimizi oturtalım ama unutmayalım, sonra göstereceğiz. Sen onu böyle tatlı tatlı hafif ovala kardeşim şöyle.
Peki. Şu masaj mı yapması gerekiyor şöyle?
Güzelce masaj yapsın. Şöyle şöyle yaysın iyice. Görecek ki biraz sonra çok güzel bir şekilde onu göreceğiz.